Herkese merhabalar arkadaşlar. Sanal Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videomuzla birlikteyiz arkadaşlar. Videomuzun konusu TikTok'ta yazısız bir şekilde, filigransız bir şekilde videoyu nasıl indirebiliriz? Bununla ilgili video çekiyorum sizlere. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Videoyu ilerletmeden izlerseniz sevinirim. Çünkü bazen bizim videoları ilerletiyorsunuz. Sonra gelip olmadı diye yorum yapıyorsunuz ve kızıyorsunuz bize. Bunu yapmayın arkadaşlar. Sizlerden bir ricam, videoya beğeni atıp kanala da abone olursanız çok sevinirim. Fazla vaktinizi almayacağım. Çok kısa ve net şekilde biliyorsunuz bizim kanalın yapısı bu zaten. Videoları hep kısa tutuyoruz, uzatmıyoruz. Hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir tane video bulalım indirmek için. Şuraya mesela kimi indirelim? CZN Burak videosunu indirelim bir tanesini.
Ali
Sesi kısalım. Mesela hangi videosunu indirelim? Şunu bir indirelim bakalım. Arkadaşlar videoya geliyorsunuz ya. Buradan paylaş işaretini bak en sağ alt köşede ikinci sıradaki paylaş seçeneğine basıyorsunuz. Şunu şurasını sağ bakın şurasını sağ tarafa doğru kaydırıyorsunuz. Evet, Discord'un yanındaki bağlantıyı kopyala seçeneğinden videoyu bağlantısını kopyalıyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorsunuz. TikTok'ta işimiz kalmıyor. Google sekmenize geliyorsunuz kendi. Google sekmenize geldikten sonra hangi tarayıcı kullanıyorsunuz? Ben Opera kullanıyorum. Siz artık Google Chrome büyük ihtimalle kullanıyorsunuzdur. Buraya SSS TikTok yazıyorsunuz arkadaşlar. 3 tane S TikTok yazan en üstteki seçeneğe giriyorsunuz. Filigransız yazıyor zaten. Buraya videoyu kopyalamıştık zaten. Buraya yapıştır deyip indir diyorsunuz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi videomuz buraya geldi. Şimdi burada bize 3 tane seçenek sunuyor. Filigran olmadan, filigran olmadan 2, download mp3 diye biz en üstteki filigran olmadan diyoruz. İndir dediğiniz gibi arkadaşlar. İndir demeyeyim, oynat diyeyim bakayım şimdi. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir tane TikTok amblemi yok, isim yok. Sadece video arkadaşlar. Ben şu an oynat dedim, indir desem bu galerime gidecekti. Sizler de bu şekilde videoları filigransız bir şekilde, yani yazısız bir şekilde indirebilirsiniz. Bunun çözümü bu kadar basitti. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Kanala abone olup videoda beğeni atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.